Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o şeyin, o videonun hani korkulu ev vardı ya, onun ikincisini çekiyoruz. Arkadaşlar bugün ikimiz de Al Nassr'ı giydik. Dön arkanı. Ronaldo'yu giydik arkadaşlar. Dur, benimki tam gözükmedi ama Berat'ınkini gösteriyorum. Ya oğlum dur. Heh. Böyle arkadaşlar. Şimdi Berat sen benimkini göster. Tut.
Böyle.
İşte arkadaşlar ikimiz de Ronaldo Al Nassr'ı giydik. Şimdi gelelim konuya aga. Biz niye böyle başladık? Niye biz sevinçliyiz? Bizi kapattılar buraya. Ben arkadaşlar olay şöyle oldu. Bekleyin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Tamam geldim. Bir sorun çıkmıştı. Berat'la bir şey düşündük. Hemen onu yaptık. Lan ne oldu? Ah. Ah.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Ah.
Oğlum burası neresi? Sesler geliyor. La, kamera burada. Aga bu ne lan? Ha, seccade var burada. Oğlum bunlar bu kadar kötü namaz mı kılıyorlar bir de?
Ah. Harbi. Daha bari katlasalardı.
<laughs> Arkadaşlar.
Ah.
En son tek hatırladığım şey...
Buradan benim hatırladığım yer burada kapının kilitlenmesiydi en son.
Hayır hayır, benim hatırladığım kuzen en son şey oluyordu ya. Kapı açılıyordu.
He aynen. Aç.
En son arkadaşlar en son kapı açıldı. Ondan sonra şey oldu. Kapı açılınca ne oldu ben hiç anlamadım. Bize ne yaptılar?
Ben de anlamadım. Bir şey içirdiler herhalde.
Yani ben ne oldu arkadaşlar hiç bilmiyoruz ikimiz de. Neyse bizim amacımız ne zaten? Buradan çıkmak. Şimdi arayacağız.
Yani biz burada günlerce kalabiliriz.
Arayacağız diyorum.
Yani yiyeceğimiz bir şey yok. Anca ben zaten yani anca peçete yiyebiliriz burada.
<laughs> Bir de telefondan shorts izleyebiliriz.
<laughs> Ben zaten yiyorum. Harbi.
iPhone 5.
<laughs> iPhone 15.
Burada bir de lastik yiyebiliriz. Burada değişik şeyler var. Aa bak lan, bunları canavarlara atabiliriz. Ha, canavar diyorum. Canavar olduğunu bile bilmiyoruz arkadaşlar. Ha ben size...
Aa.
Dur dur ben size... Oy.
Bıçak.
Arkadaşlar. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Bıçak.
Neyse tamam boş ver oğlum. Bir şeye adama veya canavara yapacağız. Oğlum biz adama veya canavara yapacağız derken kendimize <laughs> yaparız.
Harbi.
Şimdi arkadaşlar dur. Size biz olayı anlatacaktık. Gel kuzen. Anlatak olayı.
Harbi ya.
Şimdi olay dur şunu şuraya.
Olay bunun evde başladı. Olay senin evde başlamadı mı?
He aynen.
Evet. Olay bunun evde başladı.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki olay benim evde başladı. Sonra biz de dedik ki biz bunun lan
<coughs> Ah, ne oluyor? Kuzey.
<coughs> burası neresi?
Ah.
Kolum. Ne oldu lan bize?
Ah.
Lan kuzen.
Neredeyim?
Lan burası neresi? Arkadaşlar biz değişik bir odaya geldik. Aga bura nere? Ah! Ah, yapma. Ah, yapma.
Ah.
Ah, ah, yapma dur.
Ah.
Ah. Oh, ah, ah. Ah. Gitti. Ah. Arkadaşlar. Of. Ah.
Ah. Her yerim acıyor.
Arkadaşlar geldiler bizi. Biz olayı anlatıyorduk. Ne oldu bir anda? Lan lan.
Ah.
Aa, kuzen. Aa. Lan gözlerini niye kapattın? Hayır. Kuzen. İyi misin?
Ah, ne oluyor? Neredeyiz lan biz? Bizi en son dövmüşlerdi değil mi?
He?
Bizi en son dövmüşlerdi.
Herhalde evet. Yok.
Neyse arka...
Yok hayır. En son bir kez daha kapı çaldı. Kapı tık tık etti.
Kapı tık tık.
Sonra.
Önce bizi dövdüler, sonra kapı tık tıkladı.
Evet.
Arkadaşlar biz bir olayı anlatamadık.
Şimdi biz olayı anlatalım. Bak. Şimdi.
Olay bunun evde başladı.
Olay benim evde başladı. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Dedik ki biz ya biz derken ben o zaman şey yoktu. Berat yoktu.
Bu olaydan haberim yoktu benim.
Evet. Bunun haberi yoktu. Sonra bizim evde benim evde gerçekleşti olay, biliyorsunuz onu. Birinci bölüm demiştim hatta. Arkadaşlar bölüm derken film diye anlamayın.
Evet.
Birinci bölüm dediğim şey yani bölüm dediğim.
Shorts'tan.
Ha aynen. Birinci bölüm dediğim yani şey birinci olay anlamında. Sonra şey onun kartlar ne alaka? Şu an biz ne yaşıyoruz? Sen kart derdiniz. Arkadaşlar sonra ne oldu? Sonra biz Berat'lara geldik, tamam mı? Oğlum şuraya gel, kameranın yanına gel. Göremiyorlar seni.
Sonra arkadaşlar biz kameranın Berat'ların yanına gittik biz evlerine. Ondan sonra şey oldu. Bir anda biz oyun oynuyorduk. Sonra bir insan mıydı, yaratık mıydı, değil mi?
Evet, bir şey geldi.
Değişik bir şey sonra geldi. Bizi bayılttı. Bizi bayılttıktan sonra biz kendimize o ilk videoda başladığımız yerde bulduk kendimizi. Sonra bir anda yine orada bize bir şey yaptılar. Şimdi de bizi buraya getirdiler. Sonra yine kapışıyor oldu. Bunlar bize... Biri geçti. Yemin ederim biri geçti.
Ay.
Vallahi billahi. Bak yemin ediyorum.
Arkadaşlar biz bir bakıp gelsek mi?